Tonguç Akademi'den herkese merhaba arkadaşlar. Sizinle birlikte 6'dan 7'ye hazırlık kampında fen bilimlerinde hücre ve bölünmeler ünitesine bakıyoruz arkadaşlar. Evet, hemen şöyle hazırlık kampımıza bakalım neredeyiz? Evet, 14 Temmuz Pazartesi günü bugün arkadaşlar güzel bir konu tekrarıyla. Ne yapacağız? Tabii ki öncelikle 5. sınıfta öğrendiğimiz canlıların sınıflandırılmasında mikroskobik canlılar, mantarlar, bitkiler, hayvanlar hızlı bir şekilde bunları tekrar edeceğiz. Sonrasında da arkadaşlar 7. sınıfta neler öğreneceğiz bölümünde hücre ve bölünmeleri, hücre nedir, mitoz, mayoz, bölünme bunlar nedir? Bunlara birlikte bakacağız arkadaşlar. Tabii ki öncelikle 6'dan 7'ye geçiş kampımız olduğu için burada arkadaşlar 6'dan 7'ye geçiş hazırlık setimizde önceki ödevinizi arkadaşlar burada fen test 6, 7 ve 8'i sayfa 102 ve 107'den veriyorum. Sonrasında 5. sınıfı hatırladıktan sonra 7. sınıfta hücre ve bölünmelerle ilgili neler öğreneceğiz bölümünde ise sayfa 102 ve 121'i 0'dan 7'ye kitabında hemen şöyle açıyorum sizin için arkadaşlar. 102'den başlayıp 103, 104 ve ta ki 121'e kadar devam ediyorsunuz. Bu da tabii ki konuyu daha iyi bir şekilde anlamak, hatırlamak ve daha iyi bir şekilde hazır olmak için sizden yapmanızı istediğimiz şey arkadaşlar. Burada unutmayın ki 5. sınıfta öğrendiğimiz canlıların sınıflandırılması bölümünü güzel bir şekilde hatırlarsanız bu anahtarla 7. sınıfta bulunan hücre ve bölünmeler ünitesini çok rahat bir şekilde bu anahtar yardımıyla konuyu açıp arkadaşlar çok güzel bir şekilde öğrenebiliriz. O halde hemen hızlı bir şekilde introya geçelim ve dersimiz başlasın.
Bak Tonguç'ta var kamp, üşenme hadi çalış hazırlık yap.
Evet, şimdi aslında hatırlarsak canlılar dünyasında canlıların sınıflandırılmasında biz canlıları mikroskobik canlılar, mantarlar, bitkiler ve hayvanlar olmak üzere 4 farklı grupta inceliyorduk. Aslında bu nasıl ki bir işte alışveriş merkezinde bir yere bir süpermarkete girdiğimizde kozmetik reyonu, işte bütün reyonlar farklı farklı. Aynı şekilde bizim de canlıları daha kolay bir şekilde aslında böyle anlayabilmemiz için onları insanlar ne yapmış? Sınıflandırmışlar. Mikroskobik canlılar adından da anlayabileceğimiz gibi arkadaşlar aslında mikroskop yardımıyla görülebilen çok çok küçük canlıların olduğu gruba biz mikroskobik canlılar diyoruz. Birazdan tabii ki bunların hepsiyle ilgili ayrıntılı hızlı bir tekrar yapmış olacağız. Mantarlara baktığımda hocam mantarlar yiyoruz, niye bitki değil? Çünkü bunlar kendi besinlerini kendileri üretemiyorlardı. Ondan dolayı burada kendilerine ayrı bir grup olarak yer buluyorlardı. Bitkiler hatırlarsanız çiçekli, çiçeksiz diye farklı gruplara ayırdığımız bitki grupları vardı ve bizim için gerçekten Çok çok önemli olan bir gruptu bitkiler. Çünkü hayatın devamı noktasında çok önemli bir role sahiplerdi. Hayvanları da biz vücudunda omurga bulundurup bulundurmamaya göre omurgalı ve omurgasız hayvanlar olmak üzere iki farklı grupta inceliyorduk. Şimdi öncelikle mikroskobik canlılardan başlayacak olursam bütün canlıların aslında sahip olmuş olduğu hareket etme, solunum, üreme ve beslenme gibi özellikleri mikroskobik canlıların da gösterdiğini söyleyebiliyorum. Mikroskobik canlılar nerede olur arkadaşlar? Her yerde. Bakın elimin üzerinde, elimin içerisinde, kalemin ucunda, şu an kameranın ucunda, her yerde arkadaşlar. Mikroskobik canlılar canlının vücudunda, besinlerde, topraklarda, havada, suda, hatta bağırsaklarımızda her yerde arkadaşlar mikroskobik canlılar bulunur. Mesela ellerimiz, hocam ellerim çok temiz deseniz de bir şey hani yemeden önce ya da içmeden önce ellerimizi güzel bir sabunlu suyla yıkamamız lazım. Bunu sürekli söylüyoruz. Çünkü gözle görülemeyecek kadar küçüktür arkadaşlar mikroskobik canlılar. Örneklerine bakacak olursam terliksi hayvan, amip, bakteri, yoğurt ve yoğurt içerisinde bulunan bakteri, öglena. Aslında bunların hepsi mikroskobik canlıların sadece birkaç örneği arkadaşlar. Ama en çok bilinen mikroskobik canlı kimdir? Tabii ki aslında bakterilerdir. Bakteriler çoğu zaman zararlı gibi görünse de, çünkü zatürre, verem gibi bulaşıcı hastalıklara sebep olması olsun. Aynı zamanda bazı türleri dişlerimizi çürütmesi olsun. Bunlar harbiden bizim için sıkıntılı durumlar ama tabii ki üzümden sirke yapılmasında rol oynayan, aynı zamanda bağırsaklarımızda yaşayan ve K ve B vitaminlerini üreten burada aslında baktığımızda mikroskobik canlı olarak bakterilerin olduğunu da söyleyebiliyorum. Yani aslında mikroskobik canlıların hem zararlı hem de faydalı olanları da var. Bunu biliyorum arkadaşlar. Peki gelelim mantarlar demiştik. Mantarlar aslında kendi besinlerini üretemedikleri için bitkiler grubunda bulunmayan, kendileri ayrıyeten bir grup olan canlı grubuydu. Burada şapkalı mantarlar var. Uzman kişiler tarafından uygun ortamlarda yetiştirildiğinde kültür mantarı olarak adlandırılan, bu da yine tabii ki bizim için önemli. Kültür mantarını arkadaşlar tüketmemiz lazım. Çünkü gerçekten zehirli ve zehirsiz olan mantarları birbirinden ayırmak çok çok zor. Bu noktada tabii ki uzman kişiler tarafından bize bu yenebilir denilen mantarları yememiz lazım. Aynı zamanda gözle görülemeyecek kadar çok küçük olan bir mantar çeşidimiz de var. O da maya mantarı ve maya mantarı da hamurun mayalanmasını sağlayan bir buradaki mantar çeşitlerinden bir tanesi. Bir de uzun süre açıkta kalan besinlerin üzerinde elma olsun, işte artık yoğurt olsun, aklınıza ekmek ne gelirse böyle üzerinde yeşil bir yapı oluşturmaya başlayan ne var arkadaşlar? Küf mantarımız var. Ve küf mantarı tabii ki aslında yenmesi gerçekten tehlikeli olan mantar çeşitlerinden bir tanesi. Böyle Erzurum tarafında küflü peynir falan var. Onlar biraz daha farklı bir durum ama tabii ki eğer bir besin küflendiyse arkadaşlar o kısmı hatta tamamını yememek çok çok daha doğru bir hareket olabilir.
Bir de mantarların parazit yapan, mesela yeni doğan bebeklerin ağzında pamukçuk dediğimiz işte süt emmekten ortaya çıkan bir rahatsızlıktır. Ya da saç kıran hastalığı arkadaşlar, ya da el ayak tırnaklarında ortaya çıkan belli başlı rahatsızlıklar da yine mantarların içerisinde bulunan parazit mantarları tarafından sebep olan durum olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi gelelim. Aslında mikroskobik canlıları yaptık. Mantarları bir hızlı bir şekilde hatırladık. Gelelim bitkilere. Bitkiler de aslında çiçeğe sahip olup olmama durumuna göre çiçekli veya çiçeksiz bitki olmak üzere iki farklı gruptaydı. Çiçeksiz bitkiler aslında çok basit yapıya sahip olup sadece kök, yaprak ve gövdeye sahipken böyle değişik antin kuntin isimleri de vardı. Eğrelti otu, karayosunu, at kuyruğu, kibrit otu gibi garip böyle değişik isimleri de vardı. Çiçekli bitki ise arkadaşlar biraz önce saymış olduğum çiçeksizler de aslında kök, yaprak ve gövdeye sahipken çiçekli bitkilerde ekstradan bir çiçek bulunuyordu ve çiçek bitkinin arkadaşlar üreme organıydı ve bunun sayesinde tohum, meyve dediğimiz tohum taslağının oluşma noktası da tabii ki burada çiçekte olduğu için ve çiçek bitkilerin üreme organı olduğu için bu arkadaşlarımız tabii ki bir tık daha diğerlerine göre gelişmiş canlı grubu olarak söyleyebilirim. Gelelim hayvanlara. Hayvanlar da vücudunda kemikten bir yapı bulundurmasına göre omurgasız ya da omurgalı olarak iki farklı grupta inceleniyordu. Omurgasız hayvanlar mesela arıdır, kelebektir, tırtıldır. Bunların hepsi arkadaşlar omurgasız hayvanlar grubunda bulunurken biz omurgalı hayvanları da balıklar, kurbağalar, sürüngenler, kuşlar ve memeliler olmak üzere aslında 5 farklı grupta inceliyoruz. Balıkları zaten biliyoruz. İşte aslında burada baktığımızda su içerisinde yaşayan, yumurtayla çoğalan. Yine kurbağalar yaşamlarının belli dönemlerinde ilk başta iribaş olarak aslında balığa benzese de sonrasında akciğer solunumuyla birlikte aslında daha çok böyle kurbağaya artık daha çok benzeyen, sürüngenler, yılanlar, işte kaplumbağa, timsah gibi bu arkadaşlarımız da yine yumurtayla çoğalan canlı grubuydu. Ve kuşlar vardı, vücutları tüylerle kaplı olan, yine yumurtayla çoğalan ve tabii ki bunlarda yavru bakımı görülüyordu hatırlarsanız kuluçkaya yatmaları noktasında. Ve memeliler vardı. Yavrularını sütle besleyen gerçekten ve vücutları kıllarla kaplı olan canlı grubu da biz aslında insanlar olarak biz de aslında memeliler grubunda bulunuyoruz arkadaşlar. O halde 5'ten aslında hatırladığımız, 5. sınıftan hatırladığımız bu konularla hemen bu sorumuzu çözelim ve sonrasında 7. sınıfta ne öğreneceğiz bölümüne birlikte geçelim. Mikroskobik canlılarla ilgili ifadelerden hangileri yanlıştır? Mikroskop altında görmüş olduğunuz bu küçük arkadaşlarımızla ilgili sadece toprakta ve suda yaşayabilir. Hayır, bunlar her yerde, elimde, bağırsağımda, her yerde yaşayabiliyorlardı. Hepsi hastalık yapıcı özellikte mi arkadaşlar? Hayır, burada baktığımızda iyi olanlar da vardı hatırlarsak. Bu da yine yanlış bir ifade. Çünkü sirke yapımından bahsetmiştik.
Bazı türleri besinlerde mayalanma işlemlerini gerçekleştirebilirler. Evet arkadaşlar, bunlar mayalanmada mikroskobik canlılarda görev alabiliyordu. O zaman yanlış olanlar 1 ve 2 olacaktı. O halde hemen hızlı bir şekilde 7. sınıfta neler öğreniyoruz ona geçelim arkadaşlar. Evet, şimdi aslında hücrenin temel kısımlarına baktığımızda arkadaşlar canlının canlılık özelliği taşıyan en küçük yapı taşına kadar indiğimizde hücre adını verdiğimiz böyle yapıların olduğunu biliyoruz ama tabii ki o kadar küçük ki bunlar arkadaşlar gözle görülemeyecek kadar. Mesela elimizde belki binlerce, belki milyonlarca arkadaşlar hücremiz var. Burada hücremizi aslında biz 3 temel kısımdan inceleyeceğiz. Bu nedir? Hücremizin en dışında bulunan yapıya biz hücre zarı adını vereceğiz. Bunun içerisinde bulunan yumurta akı gibi böyle jölemsi bir kıvamda olan yapıya sitoplazma adını vereceğiz. Ve tabii ki hücrenin tam merkezinde bulunan yönetim merkezinde de biz çekirdek adını vereceğiz. Fark ettiyseniz burada güvenlik, koridorlar ve müdür odası yazmamız arkadaşlar. Eğer biz hücremizi bir okula benzetecek olursak arkadaşlar bizim hücrenin içerisinde, yani okulun içerisinde kimin girip çıktığını kontrol eden bölüm güvenliktir. O halde hücre zarı tıpkı bir güvenlik gibi arkadaşlar hücrenin içerisinde girip çıkanları kontrol etme özelliğine sahip. Burada sınıfların bulunmuş olduğu ve burada derslerin işlendiği koridorlar, sınıflar, bunların hepsi de aslında sitoplazma olarak adlandırılabilir. Ve okulun yönetimini de tabii ki müdür bey müdür odasından yaptığı için arkadaşlar yönetim merkezi olan işte bu müdür odası da çekirdek olarak adlandırabiliriz. Hücrenin en temel kısımları olarak. Şimdi hücre zarının içerisinde bulunan sitoplazmada hayati olayların gerçekleşmesini sağlayan organeller var. Çok değişik garip isimler gibi gelecekler arkadaşlar size ilk başta tabii ama sonrasında öğrendiğinizde aslında çok güzel, böyle arkadaşlarınızla konuşurken ya sen endoplazmik retikulum nedir biliyor musun der gibi bunlara hava atabileceğiniz çok güzel isimler arkadaşlar. Bu organeller tabii ki önemli. Mesela hücre içerisinde aslında baktığımızda bulunan mesela koful adını verdiğim işte atık maddeleri depolayan, paketleme işi yapan bir organelden bahsediyoruz. Endoplazmik retikulum madde iletimini sağlayan kargo gibi bir yapıya sahip. Sentrozom sadece hayvan hücrelerinde bulunan ve bölünme sırasında ortaya çıkan bir organel. Mitokondri hem bitki hem hayvanlarda bulunan ve enerji üretiminden sorumlu olan bir organel. Lizozom hücre içerisinde sindirimi gerçekleştiren bir organel. Kloroplast sadece bitki hücrelerinde bulunan ve fotosentezi gerçekleştiren bir organel. Ribozomlar aslında baktığımızda protein sentezini gerçekleştiren ve tabii ki çok çok önemli bir organel. Hem bitki hem hayvanlarda bulunan.
Golgi cisimciği arkadaşlar hem bitki hem hayvanlarda bulunan nedir? Salgı yapan aslında Golgi ve salgı ismi de benzediği için görebiliyoruz. Bunların hepsini görevlerini tabii ki çok iyi bir şekilde 7. sınıf olduğunuzda zaten ayrıntılı bir şekilde göreceğiz bunların hepsini. Golgi'nin ne işe yaradığını, sentrozomun ne işe yaradığını, endoplazmik retikulumun madde iletimini yaptığını, kofulun atık depolama olduğunu, lizozomun sindirimle ilgili görevlerinin olduğunu bunları öğrenmiş olacağız 7. sınıfa geçtiğimizde. Burada şunu unutmayın, bakın bitki hücresi daha böyle köşeli yapıya sahipken nispeten daha yuvarlak olan hayvan hücresi görebiliyoruz. Bitki ve hayvan hücresi arasındaki farkları da yine bilmemiz gerekiyor. Şimdi hücrelerimiz biraz önce gördüğümüz mesela ne demiştik hatırlarsanız en dışta bulunan bir hücre zarımız vardı. Onun ortasında burada yumurta akı kıvamında bir sitoplazmadan bahsediyorduk arkadaşlar. Ve en içte de çekirdekten bahsediyorduk. İşte bu bahsettiğimiz hücreler bir araya gelerek arkadaşlar dokuları. Sonrasında bu aynı göreve sahip dokular bir araya gelerek organları. Organlar bir araya gelerek mesela burada mide, hücre mesela bir araya gelmiş, mide dokusunu oluşturmuş. Sonrasında mide organı oluşmuş ve sindirim sistemi oluşmuş. Sonrasında tonguç oluşmuş. Yani aslında bu sıralamayı iyi bilmemiz gerekiyor. Hücreler dokuyu, dokular organları, organlar sistemleri ve sistemler de organizma dediğimiz canlıları oluşturuyor. Bu sıralama takip edildiğinde ortaya çıkan olaylar döngüsünde. O halde hemen mitoz ve mayoz bölünme adını verdiğimiz bu farklı çeşit bölünmelerden biraz bahsedelim arkadaşlar. Hücreler belirli büyüklüklere geldiklerinde artık bölünmek isterler ve yeni hücreler oluşturmak isterler. Burada mitoz ve mayoz adında iki farklı bölünme ortaya çıkıyor arkadaşlar. Mitoz bölünme de aslında bakın burada da gördüğümüz gibi bir hücreden çat bölündüğü zaman tıpatıp aynı iki tane yeni hücre oluşuyor burada. Ama mayoz bölünmede burada bakın mesela yeşil renkli bir hücre yapmışız. Bambaşka 4 tane hücre oluştu. Zaten bakın şu an bile mitozda 2, mayozda 4 yeni hücre oluşunu artık öğrendiniz. Mesela en büyük farklardan bir tanesi bu. Eğer bir hücre mitoz bölünme geçirirse tıpatıp aynı iki hücre oluşuyor. Mayoz bölünme geçirirse ise birbirinden farklı 4 tane hücre oluşuyor arkadaşlar. Yani en temel benzerlik ve fark sorusunda karşımıza çıkabilecek bir nokta. Bunu bilmemiz gerekiyor. Şimdi şöyle düşünecek olursak tabii ki mitoz ve mayoz aslında noktasında mitoz bölünme arkadaşlar, hatta Şöyle göstereyim. Mitoz bölünme tek hücreli canlılarda üremeyi, çok hücreli canlılarda ise büyüme ve yaraların iyileşmesi olan onarımı sağlıyor. Hatta biz bunu ÜBO diye bir kodlama yapacağız arkadaşlar. Mitoz bölünmenin kodlamasını ÜBO, yani tek hücrelilerde üreme, burada çok hücrelilerde büyüme ve yaraların iyileşmesi, onarım anlamına gelen, mesela kemiğimiz kırıldığında mitoz bölünmeyle onarıldığını biliyoruz. Bu mitoz bölünmenin işi. Mayoz bölünme nedir arkadaşlar? Mayoz bölünme ise üreme ana hücrelerinden üreme hücreleri olan sperm hücresi ya da aslında baktığımızda yumurta hücresi ya da polen hücresi gibi üreme hücrelerinin üretilmesini mayoz bölünme arkadaşlar sağlıyor. Burada sitoplazma tabii ki önce çekirdek bölündükten sonrasında sitoplazma bölünüyor ama sitoplazmada da farklı durumlar var. Burada hayvan hücrelerinde dışarıda hücre zarının dışında bir hücre duvarı olmadığı için ortadan böyle sanki böyle elimizde basarmışçasına düşünün. Boğumlanarak arkadaşlar çat çat iki tane yeni hücre oluşabiliyor. Ancak bitki hücrelerinde burada bulunan hücre duvarı daha sert bir yapıya sahip olduğu için bunun tıpkı bunun gibi ortadan boğumlanmasına izin vermiyor. Burada da tabii ki ara lamel adını vermiş olduğumuz bir şeyle ortadan çat diye bölünmesini sağlıyor. Yine bitki ve hayvan hücrelerindeki farklılıklardan bir tanesi arkadaşlar. Şimdi mitoz ve mayozu şöyle yine vs atalım. Eğer karşılaştırmalı bakacak olursam mitoz vücut hücrelerinde gerçekleşirken mayoz ise biraz önce bahsetmiştik, üreme ana hücrelerinden üreme hücrelerinin üretilmesini sağlıyor. Burada tek hücrelilerde üreme, çok hücrelilerde büyüme ve onarım. Bakın Ü, B ve O birleştirdik. Hoba ne geldi arkadaşlar? ÜBO. Yani üreme, büyüme ve onarım mitozun işidir diyoruz arkadaşlar. Bu arkadaşımız İBO yaparken, ÜBO yaparken mayoz bölünme ne yapıyor? Bu da üremeyi sağlıyor arkadaşlar. Burada çünkü üreme ana hücrelerinden üreme hücresinin üretilmesini sağladığı için üremeyi sağladığını söyleyebiliyorum. Bir hücreden iki hücre oluşuyordu mitoz bölünmede ve tıpatıp aynıydı. Ama burada birbirinden farklı 4 yeni hücrenin oluştuğunu söyleyebiliyorum mayoz bölünme kapsamında arkadaşlar. Şimdi üreme hücrelerimiz nasıl oluşuyor? Birlikte buna bakalım. Üreme hücresinin oluşumunda yumurta ana hücresi arkadaşlar ne yapıyor? Normalde 46 diyelim ki kromozomu var bunun. Mayoz bölünme geçirdiği zaman çat yarıya iniyor kromozom sayısı ve yumurta hücresini üretiyor arkadaşlar. Yani burada normalde yumurta ana hücremiz var. Mayoz bölünme geçirdi ve çat yumurta hücresi üretildi. Sonrasında sperm ana hücresi mayoz bölünme geçirdi ve bakın çat ne oldu? Sperm hücresi üretildi. Hocam sonrasında tabii ki ne oluyor? Bu sefer artık böyle olaylar gerçekleşiyor arkadaşlar. Burada Mayoz bölünme gerçekleştikten sonra yumurta hücresi üretildi. Burada mayoz bölünme gerçekleştikten sonra sperm hücresi üretildi. Sonra yumurta ve sperm bir araya gelerek arkadaşlar döllenme olayını gerçekleştirdikten sonra zigot oluştu. Sonrasında zigot zamanla arkadaşlar mitoz bölünme geçirmeye devam etti. Sürekli mitoz geçire geçire arkadaşlar, yani sürekli mitoz bölünme, mitoz bölünme embriyo, sonrasında artık fetüs ve sonrasında bebeğe kadar artık bu ilerliyor arkadaşlar. Ve bebek ne oluyor? Dünyaya gelmiş oluyor. Evet arkadaşlar, aslında bu şekilde hazırlık noktasında 6'dan 7'ye hazırlık kampımızda birlikte bu ünitemize biraz göz atmış olduk. Tabii ki ödüllü sorumuzun cevabını yorumlara yazmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyoruz. Hoşça kalın arkadaşlar.
Bak Tonguç'ta var kamp. Üşenme hadi çalış, hazırlık yap. Şimdiden bu sorulara cevap. Sınavda yapma boşa hesap. Bak Tonguç'ta var.